Hangi Fallout oyunu size uygun? Geçtiğimiz hafta yayınlanan Fallout dizisini izlediniz ve oyunları oynamaya karar verdiniz. Ama nereden başlayacağınıza karar veremiyorsunuz. Size bir özet geçeyim. Fallout 1 ve 2 90'ların sonunda Interplay tarafından yapılmış izometrik, eski usul ve sıra tabanlı bir RPG oyunudur. Görselliği ve mekanikleri günümüz için oldukça eskidiğinden başlangıç için tavsiye edilmez. 2008 yılında yeni geliştirici Bethesda seriyi 3 boyutlu FPS haline getirmiş ve nükleer apokaliptik dünyayı sert, karanlık biçimde yansıtma konusunda oldukça başarılı olmuştur. İlk iki oyunda olduğu gibi Fallout 3 için de acele etmeye gerek yok. Eğer aradığınız modern grafikli, aksiyon ağırlıklı bir Fallout deneyimi ise 2015 yılında çıkan 4. oyun sizin başlangıç noktanız olmalı. Yok, benim için grafik geri planda. Ben rol yapma özellikleri, verdiğim kararların dünya üzerindeki etkileri için buradayım diyorsanız sizi RPG efsanesi olan Fallout New Vegas'a alalım. Ha ben nükleer savaş sonrası dünyayı arkadaşlarımla birlikte keşfetmek istiyorum, kalan her şey ikinci planda diyorsanız tercihiniz Fallout 76 olsun. O zaman iyi oyunlar.